Hepinize merhaba arkadaşlar. Hemen kaydı başlattım. Baksanıza bug oldu. Yazılar falan gözükmüyor. Görüyorsunuz mu? Hiçbir şey yok yazılar dışında. Baksanıza. Oha. Oha, şurada yeşil nokta falan var sadece. Sayılar bile yok. Oha, sayılar olmasa demek ki hayat böyle olacakmış. Oha arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Hiçbir şey yok. Sanki her şey sansürlenmiş gibi. Baksanıza. Şunlara hiçbir şey gözükmüyor. Ayarlarda yap. Aa, durun şu dili bir değiştireyim. Belki dilden sıkıntılıdır. Aa, yine olmadı. Arkadaşlar benim oyun sıçtı sana. Arkadaşlar. Ya oyun kafayı yedi. İnşallah oyunu bozmamışımdır arkadaşlar. Dur bir oyundan çık gir yapayım ya. Şansa bak. Neyse en azından. Ay dur, yanlış oyuna girdim ya. En azından geri silip yükleyebiliyorum. Hesabım gitmiyor. Gitse bile ID'den tekrar bulabiliyorum. He tamam. Oha arkadaşlar ne oldu az önce? Bakın şunu yaptım. Buna bakın. Belki yine olur. Aa bakın yine oldu. Bu dili yapınca bir şey oluyor oyuna. Görüyorsunuz değil mi? Böyle Allah Allah. Herhalde şey. Neyse. Dur. Bu dilde sayılar ve harfler yok. Aa şimdi geldi. Bu dili kullanınca bug oluyor arkadaşlar, bakın. Şu en baştaki. Şeyleri inceliyordum. Bunların isimleri nasıl şeye dönüşüyor diye. Oha. Hepsinin ismi böyle şekilken Arti böyle. Oha, Arti sadece böyle. Dur. Bakın dur. İsmi nerede yazıyor? Yazmıyor. Aa, çok garip bir dilmiş. <laughs> Baksanıza. Bibi'ye bakın. Hepsi çok garip.
Yok, dillerde bir sıkıntı var herhalde. Arkadaşlar, gördünüz değil mi? Yalnız. Allah Allah. Nasıl oldu ki? Bu dil ama gerçekten böyleymiş. Bir de bakın şu dilde çok komik oluyor. Nerede ben hangi dil seçmiştim? Bir saniye, İngilizce oynarsak. Şuradan. Trio, duo, solo. <laughs> Solo, duo, trio. <laughs> Solo show'dan. Çift hesaplaşma. Aa, tek hesaplaşmaymış. Oha, bir şey. Bekle. Bu içerik üreticisi mi? İsmi böyle olanlar sanırım içerik üreticisi oluyordur. Yani yanlış biliyor olabilirim tabii.